Arkadaşlar, şimdi bu benim en yakın arkadaşım Hamza.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün çantamda ne var? Ona bakacağız.
Videosu çekiyoruz.
Okulda yan yana oturuyoruz. İlk önce Hamza'dan başlayalım. Gel Hamza, taş kağıt makas yapalım ilk önce. Hamza başlıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Fen
Fen bilimleri, ders, normal kitap arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yine kitap.
Kitabım.
Kıvılcımlar ateş olsun arkadaşlar. Sınav oluyoruz.
Kalemli kutum.
Kalemli kutu zaten var.
Dosyam.
Dosya var. Oo, bu ne kanka?
Kitabım kalmış.
Türkçeler kitabı.
Çantamda kitabım kalmış. Okulda normalde yok. Bir tane daha kitap.
Ve bir tane daha kitap.
Rozetim.
Bir de aynı yıldız olduğu için bir tane rozet veriyorlar arkadaşlar. Şimdi sıra ben.
Dur. Diğer tarafı da var.
Ön kısmına da bakalım arkadaşlar.
Şimdi. Peçete normal.
Arkadaşlar şurada cüzdan ve ıslak mendil.
Öğrenci kimlik kartım.
Öğrenci Şimdi arkadaşlar benimkine bakıyoruz.
Kolyem falan.
Hamza sen onları hızlıca topla bütün ısında.
Tamam kankacığım. Çantamızı attık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Yusuf'un çantasına geçiyoruz. Bakalım Yusuf'un çantasında neler var? Ne tür eşyalar var?
Arkadaşlar. Ben okulda
Okula ne götürüyor? Bilgili gidiyor tabii.
Ben bilgili giderim arkadaşlar. Ben okulda çok iyiyimdir. Geç.
Hiç oyun oynamaz okulda.
Evet, hiç oyun oynamam. Hamza geç soluma.
Ve hiç yani.
Asla konuşmam derslerde arkadaşlar. Alakam yok.
Evet,
Arkadaşlar şimdi çantam biraz şişkin arkadaşlar. Şişman. Maşallah çok büyük görüyorsunuz.
Aç bu taraftan başlayalım.
Şimdi Önden başlayalım arkadaşlar.
Önden başlayalım.
3 şeyle. Peçete.
Not defteri.
Not defteri.
Yine bir peçete.
Peçete arkadaşlar. Çorap, yedek çorap arkadaşlar. Bu önemli. Dalga geçmeyin. Cüzdan.
Cüzdanımız.
Öğrenci kimlik kartım.
Aynen.
Ayakkabı çekeceği arkadaşlar.
Ya, halk oyunlarına gittiğimiz için zor giriliyor.
Sabun. Halk oyunlarına gittiğimiz için zorlanıyorum. Pirit.
Evet.
Bu kadar. Şimdi ikinci kısmına bakıyoruz.
Sözlük.
İngilizce sözlük.
Evet.
Türkçe sözlük. Bir de başka cetvel var arkadaşlar.
Evet, törende
Şimdi arkadaşlar en büyük şeye geçiyoruz. Arkadaşlar
Bu ne?
Jenga.
Oha!
Tabii arkadaşlar ben bayağı şey yaparım yani. Hiç oyun oynamam bakın.
Hiç oyun oynamazsın.
Arkadaşlar telefon cici.
Arkadaşlar kamera
Telefon cici. Evet arkadaşlar. Şöyle.
What? Nasıl
Bir şey yok hocam ya. Sepet kirlilerimi
Oğlum sen bunu niye okula götürüyorsun?
Ve şöyle Nutella'mız var arkadaşlar. Nutella. Götürüyorum arkadaşlar Nutella'yı. Sonra tablet.
Kumbara arkadaşlar.
Kumbara okula lazım olur. Normal bir şey. Yine kitap.
Levent kitap.
Yine kitap. Yine.
Aa, işte çikolatalar falan filan falan filan falan filan falan filanlar var arkadaşlar. İşte bence ben daha normalim Hamza'dan.
Oha oğlum Nokia çıktı lan.
<laughs> Evet arkadaşlar, telefon getirilmedi.
<laughs> Nokia çıktı.
<laughs>
Alo Mehmet abi. Koçum benim. Koçum. Telefonum var ya. Aa, aa. Ne yapıyorsun oğlum? Bakalım.
Elhamdülillah.
Aa, buradakiler pislik.
Lan bırak. Karıştırma lan.
<laughs> Arkadaşlar yine kitaplar, kitaplar öyle öyle yani.
Arkadaşlar. Çıkama.
Çok düzgün biridir. Çok çalışkan.
Şunları yerleştir lan. B'ye.